Bilişimsesi.com Türkiye'nin bilim ve teknoloji sesi.
Merhaba arkadaşlar, bilişimsesi.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde bir kalıp dosyası oluşturmayı öğreneceğiz. Yani ISO dosyası oluşturmayı öğreneceğiz. İlk olarak Google adresinden sitemizin ismini araştırıyoruz. BilişimSesi yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Yani bilişimsesi.com'a giriş yapıyoruz. Ve indir sistem kategorisine giriyoruz. Karşımıza Folder 2 ISO programı çıkıyor. Bu programa tıklıyoruz ve isterseniz yazıyı okuyabilirsiniz. Hemen indir butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen link 1 linkine tıklıyoruz ve karşımıza Yandesk'in disk uygulaması çıkıyor. İndir linkine tıklıyoruz ve exe dosyamızı indiriyoruz. 1.7 MB'lık dosyamız internetimizin hızına göre iniyor. Programımız inerken kalıp dosyasını oluşturacağımız programın klasörünü oluşturuyoruz. Örneğin masa üstüne yeni bir tane klasör açıp buraya Adobe Photoshop diyorum. Varsayalım ki bunun içinde Photoshop programımız var. Veya hiç yapmayalım. Bilgisayarım yerel disk E, yeni klasör ve yazı tipleri. Bu klasörümü kopyalıyorum. Masaüstüme alacağım. Bunun kalıp dosyasını oluşturacağım ben. Bakayım programım inmiş mi? Evet, programım inmiş. İnen programı masaüstüne alıyorum. Ve bu programa çift tıklıyorum.
Karşıma Folder 2 ISO programın arayüzü çıkıyor. Kalıp dosyasını alacağımız programın klasörünü seçiyoruz. Select Folder. Bizimki masa üstünde yeni klasör diye bir dosyaydı. Masaüstü yazı tipleri. Evet. Select Output. Çıkışı nereye yapsın? Hangi klasöre yapsın? Butona tıklıyorum. Masa üstünde kalıp dosyamın ismini yazı tipleri diye değiştiriyorum. Zaten kayıt türü ISO olarak değiştiriyor. Yazı tipleri diyorum. Gördüğünüz gibi burada yazı tipleri ISO diye bir klasör geldi. Ben bunu değiştireyim çünkü yazı tipi klasörünün içine girecek. Yeni klasör oluşturuyorum. ISO kalıp diyorum. Kaydet diyorum. Evet. Label ISO. Bunu değiştirmenize gerek yok. Karakter sette ise ISO formatlarını görüyoruz. Hiçbir şey ellemenize gerek yok. Direkt Generate ISO linkine tıklıyoruz ve beklemede kalıyoruz. Dosyanın büyüklüğüne göre bu sistem kalıp dosyasını almaya değişebilir. İçinde yazı tiplerinin içinde 6-7 tane yazı tipi olduğu için hızlı aldı. Ama bir Adobe Photoshop kalıp dosyasını oluşturursanız veya bir Windows 7, Windows 8 kalıp dosyasını oluşturmaya kalkarsanız yaklaşık bilgisayar hızına göre bir 10-15 dakika alacaktır. OK butonuna tıklıyorum ve ISO kalıp klasörüme giriyorum. Bakalım almış mı? Gördüğünüz gibi ISO kalıp dosyamı oluşturdu. Ben bu dosyamı Daemon Tools Lite ile açıyorum. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi kalıp dosyası yerleştiriliyor diye kalıp dosyamı yerleştiriyor. Evet, kalıp dosyam şu anda yerleşti. Bilgisayarımı açacak olursam kalıp dosyam yerleşti arkadaşlar.
Evet. Aç dediğim zaman bir CD gibi kalıp dosyamı oluşturdum. Yani çıkar dediğim zaman da kalıp dosyamı çıkartıyorum arkadaşlar. Bu ders bilişimsesi.com'dan istek olarak gelmişti. İsteği yapan arkadaşımızı kırmadık. Dersimizi çekip bilişimsesi.com'a attık. İsteği yapan arkadaşımıza buradan teşekkür ediyorum. Siz de aklınıza takılan bir problem varsa bilişimsesi.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.